Sevgili izleyiciler, Yoyodex haber ekranlarında bugün konuğumuz İsmail Hakkı Polat, Kadir Has Üniversitesi aynı zamanda öğretim görevlisi ve kendisi çok değerli bir ekonomist. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
<laughs> Teşekkürler. Çok ekonomist diye nitelenmiyorum. O da şeyden dolayı geleneksel bir ekonomi eğitimim yok. Sadece işte biraz bu dijital dönüşümle ilgili işte üniversite araştırmaları yaparken dijital dönüşümün en kanlı aşaması parada olduğu için paranın dijital dönüşümünü takip ediyorum. Yani
Güzel tarif ettiniz bu arada.
<laughs> o anlamda şey hani ekonomist nitelemesinden çok hani biraz trend, özellikle para konusunda trendleri takip eden birisi olarak şey yapıyorum.
Pekala, o zaman size güzel böyle farklı bir title oluşturulmuş. Siz yaratmış oldunuz.
Yok yok, estağfurullah.
İsmail Bey, şimdi sizin önceki konuşmalarınızda, söyleşilerinizde, araştırmalarınızda, ben de röportajlarınızda da takip ettiğim kadarıyla aslında yeni medyada uzmanlaşıp daha sonra mühendislik ve bazı firmalarda da danışmanlıklarda hani teknoloji firmaları üzerinde görevleriniz olmuş, tecrübeleriniz olmuş ve parayı şöyle soruyla bir açılış yapmak istiyorum. Aslında kara para ekonomisi olarak kapattığınız bir defter, bir kitap gibiymiş sanki bu konu ve kripto para dünyası ile ilgili bize neler dersiniz?
Şimdi şöyle, benim aslında hayatımda ben elektrik elektronik mühendisi olarak telekomünikasyon sektöründe çalıştım meslek hayatımın ilk yıllarında. Sonra özellikle bu telekomünikasyon şebekelerinin internetle bir araya gelmesi, işte bu mobil cep telefonları üzerinden gelişmesi üzerinden aslında burada bir yani şey günlük hayatın buraya taşınacağı ile ilgili bir tasavvurum oldu ve bunların peşine düştüm. Bunun ilk aşaması da medyaydı zaten. Medyanın dönüşümüydü. İşte o yeni medya o yüzden işte 2000'li yılların başında hani benim ders olarak yani profesyonel hayatı bırakıp ders olarak okuttuğum bir konuydu. Fakat sonra bu iş medya ile sınırlı kalmadı ve işte medyadan halkla ilişkiler, reklamcılık, sonra satış pazarlama, sonra üretim, hizmet sektörü derken sadece ticari değil, sosyal hayatımızın da çok önemli bir kısmı bu dijital dünyaya doğru evrildiği için ben buradaki dönüşümleri takip etmeye başladım ve işte aşağı yukarı 2012-13 gibi bu dönüşümün en kanlı aşaması olan paranın dönüşümüne böyle biraz daha odaklanmaya başladım ve hani o bağlamda da hani bu işin özellikle internetteki işte ilk dönemi Web 2.0 dedikleri ikinci dönem, Web 3.0 şu anda işte girmekte olduğumuz 3.0 döneminin de aslında köklerini gördük. Yani aslında biz paranın dönüşümünü falan konuşurken hep yani işte kripto paralar, Bitcoin, blok zincir, NFT, işte Metaverse, bütün bunları konuşurken aslında konuştuğumuz şeylerin hepsi İnternetin hayatımızdaki bir sonraki aşamasını gösteriyor. O da şu işte basit ekranlardan, iki boyutlu ekranlardan yavaş yavaş üç boyutlu deneyimlere geçeceğiz. Günlük hayatımızda çok daha eklemlenmiş bir internet olacak. O internette de kullanacağımız para doğal olarak fiziksel değil, dijital olacak ve bu dijital dönüşümde para nereye oturur? Şu andaki parasal sistem nasıl şey yapıyor, nasıl tezahür ediyor ve buraya nasıl taşınır? Şu andaki parasal sistemdeki sorunlar ne? Ve buraya taşınırken yeni nesil para nasıl oluşturulur gibi bir tasavvurla aslında ben bu araştırmaları, işte bu merakımı gideriyorum daha doğrusu ve bunu da paylaşıyorum.
Tam yeni nesil demişken size hemen sormak istiyorum. Şimdi yeni neslin, yani Z kuşağının şu an gelişmekte olan yeni doğan 2000 doğumlu millennials'ların da ötesinde olan bu kuşağın aslında kullandığı bir cüzdan kripto para cüzdanı mı olacak? Yani bu fizikselden ziyade onlar böyle bir çağda oldukları için sizin düşüncenizde yeni nesli böyle bir dünyaya alışmış ve para birimini fiziksel para değil de dijital para olarak görüyor mu büyüyecekler?
Öyle şu anda öyle değil mi zaten? Hani kredi kartlarıyla ya da şeyle yapmaya çalıştıkları şey o değil mi? İnternette e-ticaretin artmasının nedeni bu değil mi? Pandemide yaşadığımız deneyim bu değil mi?
Pandemiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pandemide şimdi şeydeki hani evinizde oturup pencereden köşedeki bakkala gidemediğiniz ve hemen hemen her şeyi, her parasal alışverişinizi ya da işte bu tarz şeylerinizi, ticari işlerinizi internet üzerinde yaptığınız bir deneyim yaşadınız. Zaten hani bu bize önümüzdeki dönemin ipuçlarını da gösteriyor.
Bazen böyle planlı gibi bir sürü komplo teorileri de dinledik pandemide.
Yani var tabii. Yani hani dünyanın o tarafa doğru şeyi gideceği aslında komplo teorisinden öte kaçınılmaz bir gerçek. Yani şöyle bizim hayatımızda sürdürülebilirlik açısından da bunu ele almak lazım. Şu anda işte biz pandemide ne öğrendik? Toplantılarımızı, derslerimizi, her türlü şeyi internet üzerinden yapmayı öğrendik. Şimdi benzin bu kadar pahalanmışken ya da işte dünyada fosil yakıtlar bu kadar artık az kalmışken ya da fosil yakıtların salınımı dünyayı bu kadar işte her açıdan tehdit ederken biz nasıl şey yapabiliriz ki? Hani bütün işte bu kadar ulaşım, trafik problemimiz varken hala nasıl dayatabiliriz? İşte şu saatte toplantıya gelin. Gelemiyoruz. Birincisi ulaşım pahalı. İkincisi trafik var. Üçüncüsü işte evet yani mesela şeyde şunu öğrendik Zoom'da ya da işte toplantılarda.
Herkes çok da yoğun yani.
Şu kadarlık bir görüntü yetiyor değil mi?
Mesela sürekli işte böyle her şeyini amiyane tabirle façanı çok böyle düzgün tutmak durumunda değilsin. İstediğin şeyi veriyorsun. Ha, bu şu demek değil tabii. Tamamen bunları burada yapalım ama bu bir dengeye gelecek. Yani buradaki hayatın işte kaynaklarla, sürdürülebilirlikle bizi sınırlayacak kıstasları ya da sınırlamakta olduğu kıstasları bizi zaten böyle bir şeye götürecek. Yani bu anlamda komplo teorisine gerek yok. Petrolünüz bittiği zaman Zoom'dan yapacaksınız her şeyinizi. Yani elektriği de artık şeyden değil, neydi? Birincil kaynaklardan değil, ikincil ve temiz alternatif kaynaklardan daha iyi üretmenin yolunu bulacaksınız.
Yani hayatın bu kadar pahalılaşması insanları aslında mecburi bir şekilde dijital dönüşüme, paranın da dijitaline harcamaya ve genel olarak bu dijital dünyaya uyumlanmaya götürüyor.
Hayatın pahalanmasının kökeninde aslında dünyadaki mal ve hizmetlerin hem lojistik olarak hem kaynak olarak yetmemesi var. Yetmeyecek de zaten. Dolayısıyla burada daha iyi bir planlama yapmak gerekiyor. Daha iyi bir bölüşüm gerekiyor. İşte bunun için zaten sizin dijitalleşmeye ve bu dijitalleşmenin getirdiği verimliliğe ihtiyacınız var. Hem sosyal olarak hem ticari olarak hem de dünyanın değerlerinin korunması açısından ihtiyaç aslında.
Peki blockchain'e, kripto paraya güven ortamının sağlanması bizim ülkemiz adına aynı zamanda devletlerde de yasaklanan bazı hükümetler bazında da yasaklanan bazı durumlar oldu. İşte kararnameler yayınlandı, Cumhurbaşkanlığı vesaire. Bu alanda nasıl düşünüyorsunuz? Yani siz bir devlet olsaydınız bu ülkelere ya da kendi milletinize bunu yasaklama yoluna gidip ya da nasıl bir politika izlerdiniz?
Ya bir defa yani yasaklanıyor mesela bazı yerler. Türkiye'de yasak değil bu arada. Ve yasaklanması da düşünülmüyor herhalde. Ama yasaklayanlar da gerçekten bunun neden yasakladıklarını ya da işte bunun ne olduğunu anladılar mı ondan da şüpheliyim. Çünkü zaten yaşı belli bir yaşın üzerinde olan insanların anlaması zor bir şey bu, işleyiş bu. İkincisi şimdi mesela birkaç gün önce Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde aynı şeyi söyledi. Kripto paralar yasaklansın dedi. Peki dedi, oğlunuz kullanmıyor mu diye gelen soruya işte anlaştık, benim şeylerim içinde kullanıyor dedi. Dolayısıyla şimdi buradan aslında gidişat belli. Nasıl gidişat belli? Kardeşim sen yasaklamayı düşünüyorsan oğlun da tam tersine buna artık şey yapıyorsa, aşina olduysa ve burada yatırım yapıyorsa dünyanın gidişi belli. Dolayısıyla <clears throat> aynı şey şeyde de var. Dünyanın en büyük işte şeylerinden, finans kurumlarından biri JP Morgan'ın işte şeyi CEO'su Jamie Dimon da 4 sene önce işte Yani işte ben Bitcoin almam, şirketimde alanları da şeyden atarım dedi. Hani şirketten atarım dedi, işten atarım dedi. Sonradan hani JP Morgan'ın şu anda son işte günlerdeki demecine baktığımızda Bitcoin aslında normal olduğu değerden düşük diyor. Yani işte 20 küsür bin dolarlarda değil 30 küsür bin dolarlarda olması lazım diyor mesela Bitcoin'in. Yani işte ya da ona da bir soru sordular. Ya dedi hani sonradan Bitcoin'le ilgili demeç almak istediklerinde şey dedi. Kızım dedi Bitcoin konusunda demeç vermeme kızıyor dedi. <laughs> Mesela yani burada aslında şunu da söyleyelim. Şimdi benim annem ben Bitcoin aldıramam. Çünkü onun kafası buna şey değil. Yani o dönemin insanı değil. Evet. Ama kızıma da altın aldıramam.
Doğru, o da o dönemin insanı.
O da o dönemin insanı değil. Dolayısıyla zaman ruhu zaten buraya doğru gidiyor. Yani devletlerin şu anda dünyada akıllı devletlerin en iyi yapacağı şey bu sistemi iyi inceleyip kendi sistemindeki hangi aksaklıklar varsa işte bu hakkaniyetli bölüşümde, enflasyonda, para işleyişinde, finansal işleyişte şeyler, aksayan ne yönler varsa biraz daha bu Bitcoin ve kripto paralara o gözle bakıp oradaki onlar o aksaklıklara nasıl bir çözüm bulmuşlar ve ben kendi sistemimi bu yönde nasıl iyileştirebilirim, nasıl dönüştürebilirim ya da nasıl toptan yıkıp yeniden yapabilirim? Bence bunu düşünmeleri lazım.
Zaten değişen, dönüşen dünyada şu da önemli olmuyor mu? Siz bir şekilde ona entegre oluyorsunuz. Yani şu önümüzdeki dönemin yaşlı nüfusu da bir dönemin genci olacağı için tamamen dönüşmüş bir dünya olacak belki de bundan 30 sene sonra. Yani hiçbir şekilde bunu bilmeyen ve kullanamayan kalmayacak. Peki sizin görüşünüz açısından şöyle değerlendirelim. Sizce nasıl görüyorsunuz? Bu insanları, yatırımcıları, alıcıları ve takipçileri biraz korkutan ve biraz riski yükselten bir dönem. Tansiyonu da yükseltiyor. İnsanların, kripto para yatırımcılarının bulunduğu durum nedir şu an sizce?
Şimdi şöyle tabii hani olayı sadece kripto paralara odaklarsak bence dünyadaki gelişmelerdeki doğru resmi göremeyiz. Dünyada parasal sistem bir sıkıntıda. Yani şu anda Bitcoin işte %50 değer kaybetti. Netflix %75 değer kaybetti. Amazon işte %40 değer kaybetti. Apple %55 değer kaybetti. Tesla çok daha fazlasını kaybetti. Yani dünyada işte Amerika'da, Kanada'da, Türkiye'de yüksek enflasyon var. Hayat pahalılığı artıyor. Enflasyon rakamlarının bütün dünyada hesaplanma biçimleri bile tartışılıyor. Dolayısıyla <clears throat> şu anda dünyada kripto paraların değil, paranın genel bir krizi var. Ama yani ben mesela gelecekte kripto paraların bizi bu şu anda içine girdiğimiz buhran döneminde kurtarabilecek bir alternatif çözüm sunabileceğini düşünüyorum.
Ve hani her kriz aslında bir fırsat. Biz tabii ki hani dünya olarak önümüzdeki dönemde çok hani şey günler yaşayacağız. Ekonomik açıdan çok sıkıntılı günler yaşayacağız. Bu artık yani fakirleşeceğiz. Yani şu anda işte yani dünyanın en şey yerlerinde bile mesela Kanada'da orta sınıf diye bir şey kalmıyor bu artan konut fiyatları yüzünden ve baktım evet, evsiz oranları Amerika'da, Kanada'da şeyde inanılmaz artmış durumda. Yani sokaklarda yatıyor insanlar. Şimdi dolayısıyla burada aynı 1920'lerdeki ya da şeydeki gibi bir şey buhran dönemi. Artı buhran sonrasında işte Ukrayna Rusya ile yavaş yavaş başlayan çeşitli sıkıntılar, anlaşmazlıklar ve bunun getireceği bir takım çok daha büyük sıkıntılar olabilir. Şimdi bütün buralarda bütün bunların ardından işte toz dumanları dağıldığı zaman yeni bir sistem gelecek. Çünkü tıkanan sistemlerde böyle zaman zaman şeyler oluyor, patlamalar oluyor ve o patlamalardan sonra ne oluyor? İşte bir şeyler yıkılıyor ve yerine bir şeyler yapmak gerekiyor.
Krizi fırsata çevirenler.
Ha, yani önemli olan şey buradan bir ders alınıyor mu, ders alınmıyor mu? Bence ders alınıyorsa çok daha iyi bir dünya gelecek ve bu gelecek dünyada işte söylediğimiz gibi mutlaka bu yeni gelecek dünyada yeni nesil mutlaka bu dönemki işte başta Bitcoin olmak üzere bir sürü o kripto paralardan, o işleyişten bir takım ilhamlar alarak onları da işin içine kattıkları bir şey yapacaklar. Ama burada yatırımcılar şeyler tabii ki hani sıkıntılı dönemler yaşanacak. Hani ben hani kripto paraya yatırım yapılmasını tavsiye eden birisi değilim bu arada. Bunun nedeni şu. Ben diyorum ki bilmeyen insanlar uzak dursun. Şimdi neden bilmeyen insanlar uzak dursun? Mesela altının matematiği 3 aşağı 5 yukarı bellidir. O bile hani bazen insanları şaşırtır ama hani altın mesela nedir? Bir istikrar aracıdır. Çalışma modelini bildiğiniz zaman işte devletler saklar, şeyler saklar, işte bizim annelerimiz saklar, kadınlar bol bol saklar.
Değerlendiği zaman da altın al derler falan, değil mi?
Ha, yani öyle bir matematiği vardır. <clears throat> Hani zor zamanlarında yastık altı olsun derler. Şimdi Bitcoin'i bilmeyen, nasıl işlediğini bilmeyen, dijital dünyayı bilmeyen bir insana sadece fiyatı artıyor diye böyle bir şey tavsiye edilir mi? Çünkü fiyatı arttığı kadar Nasrettin Hoca'nın işte kazan fıkrası gibi kazan doğuruyor da ölüyor da. Dolayısıyla yani burada fiyatı arttığı kadar belki bazen daha fazla düşüyor. Ondan sonra daha fazla şey yapıyor ama hani bunun matematiğini işte bunu deneyimleyenler, az bir şey yatırıp deneyimleyenler, orada parasını kaybedenler, O parasını kaybettiği halde işte oradaki bir takım dersleri çıkartabilenler anca bu işe şey yapabiliyorlar.
Yani, çok gerçekten büyük kazanç, kayıplara uğrayan bir kitle olduğunu da haberlerden okuduk ettik ki var.
Var.
Bunlara göre bu örnekten ben mesela çok araştırdım ettim, gireceğim. Evet, çok da bu konuda dostlarım da yakınımdakiler de bilgili. Şimdi ben o örneklerden korkup da buradan böyle bir kaçan kitle de vardır umuyorum, değil mi?
Ya var da işte burada mesela Bitcoin'le ilgili matematiği bilmek lazım. Şimdi altının matematiğini biliyoruz. Ama mesela Bitcoin'in matematiğine baktığımızda nedir? 4 yılda bir yarılanması vardır Bitcoin'in. Ve ilk çıktığından beri işte 4 yıllık süreçlerde, aşağı yukarı 4 yıllık süreçlerde Bitcoin'in arzı bir anda yarıya indirilir. Şimdi yarıya indirildiği zaman ne olur? Talep aynı şekilde süren bir malın arzını yarıya indirirseniz ekonominin genel kuralı çalışır, fiyatı artar. Bitcoin ne zaman 4 senelik dönemlere geldiyse o 4 senede arzının azalması dolayısıyla hemen ardından çıkış yaşar. 2009'da işte ilk Bitcoin çıkmıştı. 2013'te böyle oldu, 2017'de böyle oldu, 2021'de böyle oldu ve muhtemelen 2025'te de böyle olacak. Ama bu ne kadar çıkacak, nasıl çıkacak, bu çıkış ne zaman sonlanacak, ne zaman şey yapacak bunu kimse bilemez. Dolayısıyla bunu işte o konjonktür belirler. İşte pandemideyiz, şuradayız, buradayız.
Dönemsel değişiklikler.
Oradaki dönemsel konjonktürler belirler ama bu matematik değişmez. Bu bir matematiktir, değişmez. Şimdi burada bunu bilmeyen birisi işte geliyor mesela atıyorum 70 bin dolardan Bitcoin alıyor. Evet. Ondan sonra diyor ki çıkacak bu. Neye göre çıkacak? Ya da hani nedir? Bu işte arz talep kısıtlanmasını biliyor musun? İkincisi işte Bitcoin nasıl çalışıyor? Bitcoin nasıl aslında merkezsiz ve şu anda sahibi olmadan kendi kendine işliyor? Bütün bunları biliyor musun? Ya da işte bir Bitcoin nasıl üretiliyor? Bunu bilmiyorsun. O zaman yani buraya neye göre yatırım yapıyorsun? İşte bu diğer kripto paralarda da böyle bir şey var. Dolayısıyla hani burada benim tavsiyem hani insanların deneyimlemeden bir şeyi evi arabayı satıp yatırım yapması da bana çok tuhaf geliyor açıkçası.
Pekala İsmail Bey, öncelikle çok teşekkür ediyoruz her şey için ve bu sorularımızda böyle çok farklı bir konjonktürden de yanıtladınız. Biz sorular olursa size yorumlardan yine devam ederiz. Belki bir yayınlar daha yap. 2025'e söz vermek olmaz ama son olarak yurt dışıyla bunları paralel değerlendirdiğinizde Türkiye'yi nerede görüyoruz dijital para dönüşümü konusunda?
Türkiye iyi bir noktada. Zaten hani Türkiye'de 10 milyonun üzerinde yatırımcı var. Bu kripto paralara yatırım yapmış araştırmalara göre öyle tahmin ediliyor. Yani bir de böyle yenilikleri çok çabuk benimseyen de bir genç kitlemiz var. Şu ana kadar hani devletin de çok yasaklayıcı olmaması bu konuda iyi. Tabii hani önümüzdeki dönemde nasıl düzenlemeler gelecek, nasıl şey yapacak, ilerleyecek birlikte takip etmek lazım.
Çok teşekkürler İsmail Bey. Tekrar Yoyodex Haber'den sevgili izleyiciler, konuğumuz İsmail Hakkı Polat'tı.
Kendisiyle çok keyifli bir röportaj yaptık, sohbet ettik. Umuyoruz beğendiniz. Kanalımızı beğenip abone olmayı lütfen sizler de unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.